E-ticaret sitelerinde kullanıcıların dikkatini çekmek, kampanyaları ön plana çıkartmak ve satışları arttırmak için pop-up oldukça etkili bir yöntemdir. Pop-up sayesinde ziyaretçilerinizin siteye giriş yaptığı anda karşısına çıkacak özel bir mesaj veya görsel gösterebilirsiniz. Özellikle kampanyalar, indirimler, duyurular veya yeni ürün tanıtımları için pop-up kullanımı markanıza güçlü bir iletişim imkanı sunar. Ayarlar, genel ayarlar sekmesinden metinler kısmına gittiğiniz takdirde pop-up metnini ister yazı olarak, isterseniz ise resim ekleyerek müşterilerinizin karşısına çıkartabilirsiniz. Ana sayfada pop-up göster parametresini aktif hale getirdiğinizde belirlediğiniz pop-up içeriği sitenize giren tüm ziyaretçilere gösterilecektir. Bu içerikte ister bir kampanya metni, ister bir görsel ya da yönlendirme linki kullanabilirsiniz. Yazınızı yazabilir ve resim ekle butonuyla sunucuya göz at diyerek daha önceden sunucuya aktarmış olduğunuz görselleri görüntüleyebilir. Yükle butonuyla seç diyerek bilgisayarınıza yüklemiş olduğunuz pop-up görselinizi kaydet diyerek içeri aktarabilirsiniz. Kaydetme işleminden sonra çift tıklayarak ön izleme alanında görüntüleyebilir ve tamam dediğiniz takdirde pop-up görseli artık metin kısmında yer alacaktır. İşleminizi bitirdikten sonra kaydet diyerek ziyaretçilerinizin dikkatini çekebilirsiniz. Siteye giriş yapan müşterileriniz pop-up'ınızı görüntüleyebilir ve verdiğiniz linke tıklayıp ya da kapatabilirler. Pop-up e-ticaret sitenizde hızlı etkileşim yaratmanızı, kampanyalarınızı görünür kılmanızı ve satış performansınızı yükseltmenizi sağlar.